Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle D P ile havadaki adamları vuracağız. Çabuk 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 çabuk. Tamam, bu bir. Şu iki. Ama D P demiştim. Tamam tamam, M iki yüz sayılmaz. Görev başarılı. Aa, önümdeki kişi var. Lan kaçma. Nereye kaçacak? Nereye kaçacak? Mübarek kaç canlısın be. Adam bayılmıyor arkadaş. Bu baygınlar bizim miydi? Ulan gitti. O bizim değildi muhtemelen de. Arkadaşlar ne yapsak, nereye oynasak? Şu botları mı vursak önce? Şu botları bir vuralım. Yalnız o baydı mı ne yaptı anlamadım. Tamam, şansımızı zorlamayalım. Bir kere daha deneyim mi ya, dur. Tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Mermiyi bununla bitirmeyeceğim. Çok uzak ya. Şu sandıkların süresini kısaltın ya. Vallahi bak insanlar burada beklerken killer kaçıyor. Tamam, bir tanesi gelmiş olabilir. Ayağımıza kadar geldi. Ya arkadaşlar, şu botlardan nefret ediyorum ya. Bir tane video vardı arkadaşlar, onu sizle paylaşmayacağım. yirmi iki kill mi ne aldım? Bayağı bir bot geldi. Botlara vurmadığım için yirmi iki bu arada. Botlara vursam otuzu bulacak. Dedim ya ben bunu nasıl paylaşayım? O yüzden paylaşmadım. İnşallah bu maç çıkarsa artık bunu paylaşacağız. Yoksa win almıştım yani. Aa, bomba öldü lan. Hiç beklemiyordum ha. Bir dakika, biri sağ tarafa doğru kaçmıştı arkadaşlar. Şunu bir indirelim ya. Allah lan lan. Kardeşim kardeşim en büyük sizsiniz. Kaç kişi oğlum bunlar? Tamam, bu bir. Öldük. Ah, ölmedim. Ölüyorum. Gelmeyin. Abi ne yapıyorum? Sakin olacağım. Alırız alırız. İki kişi. Ama tehlikeliler. Hadi bakayım. Üf.
Kardeş bir versus dört böyle atılır işte. Aha. Ha tam bot o. Oh be, korktum ya. Arkadaşlar bu neydi? Ulan var ya, kendimden geçtim oynarken. Adamlar bir anda üstüme çullandı ya. Ama hallettik. Sıkıntı yok. Yaparsa kim yapar? Diewro yapar. Geldik bir de botu kaybettik ya. Nereye gitti bot? Aha. Aa adam. A F K kalmış galiba. Arkadaşlar şu sandığı da açalım. Artık buradan çıkalım ya. Ulan ver işte bir drop silah. Niye vermiyor onu anlamış değilim ya. Normalde büyük sandıklarda drop silah veriyor ama. Ulan bu da gerçek adam. Tamam, bunun yanacağından eminim arkadaşlar. Yan kardeş. Aa yanıyor. <laughs> Merdivenden alevli alevli çıkıyor ya. Ateşli ateşli mi deseydik bilemedim. Arkadaşlar bayağı bir kalabalık gibi duruyor ama. üç tane araba var. iki buggy, bir tane ipoyu var. Uçan araç. Aha. Alırım ben bunları ya, dur. Beni duymadılar muhtemelen. Kardeş bomba ister misiniz? Al bakayım. Aa. Oğlum sizi ejderha mı koruyor? Bak ya, fullemiş lootları ya. Arkadaşlar var ya, şimdi buradan ne loot çıkacak ha. Oo, A M R.
I got supplies.
Oynarız oynarız, sıkıntı yok. A M R güzel silah ya. beş tane fasille. Oo. İyi iyi. Adamlar buraya baskın yapmışlar. İki takım var. Adam ejderhayı çağırdı arkadaşlar. Takım arkadaşını canlandır özelliğini kullandı. Yani bu da demek oluyor ki iki ise üç kişi vurmuş olacağız. Gördüm. Aa ne yapıyor lan ha? Abi şaka gibi ya. Ulan adama vurdum, adam eğildi ya. Kardeş nasıl bir zamanlaman var senin? Bomba çekiyor. Çatıya bomba mı atacak? Balkonda ama dur. Aynen aynen. Bomba attığımı duyunca balkondan kaçtı. Şimdi balkona geri gidecek. Bak bak. Al işte. Ya kardeşim. Bu kadar basit düşünmeyin lütfen ya.
Burada bayağı bir loot var. Arkadaşlar hemen şunları lootlayalım. Daha on sekiz kişi var be. otuz kilo buluruz yine bence. Aha. Oo, başka bir takım daha mı? Ya Diewro bugün ne kadar bereketli bir gün kardeşim ya. Kill üstüne kill alacaksın ha. Ha gördüm. Oğlum nere sıkıyor? Baygın baygın da yani. Orası kaç kişi acaba? Aha buggy. Evet. Diewro ile son One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi muhtemelen biraz bir tokat diyeceğiz ama bakalım. Allah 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 Allah. Ah öldüm. Abi ne olur abi yapma abi. Ulan bu nereden çıktı? Adama bak dibimdeymiş. Şu bombayı da alayım da balkonluya rushlasak lazım olacak. Aha. Adam birini baydı. Ulan kesin önümdeki ha. Bir dakika arkadaşlar ben şu önümdekine rushlayacağım bayılmadıysa da. Aa bayılmış. Nerede lan? Lan seni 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 var ya. Tamam biraz hasar yedi ama şu çatıdaki çok cazibeli duruyordu be. Onu baymasaydım uyuyamazdım. Bunlar rushlayacak abi dur. Ben de şu baydıklarıma rushlayayım. Zincirleme bir şey yapalım. Tepeden oynayacağım biraz. Beni görmezlerse arkalarım. Uhu. Hadi görmüşler. Aynen aynen sıkıyorlar. Ulan böyle iş mi olur ya? Ne güzel rush atmıştım. Arkadaşlar burada araba var ama. Adam mı var lan acaba? Yok. Şimdi efendime söyleyeyim. Bir tane baygın alırsak. Oo. Bunlar kalabalıkmış abi ya. Bu ne? Muhtar ne yapayım muhtar? Göster bakalım kafayı. Tamam boşa mermi harcamayalım, vuramayız. Arkadaşlar şu aşağıdaki mantarı alsak mı arabayla ya? Tamam buradan daha iyi görürüz ya. Gördüm. Aa duvar var. Doğru doğru duvarı unuttuk. Bunlar nerede? Allah! Lan ne oluyor? O ne? E ben adamı görmedim. Kardeş sakin ol ya. Neyle vuruyorsun öyle?
Arkadaşlar sahaya hiç göstermeden şu yılanı bir indiriyorum. Onu bir de çekelim. Sen ciddi misin ya? Aha. Tamam, orası orayı vurdu. Hadi be, koşu yolunu atayım dedim de. Arkadaşlar yalnız alan dışı kaldık ya. Bunlar rushlayacak muhtemelen. Ya da bölgeye gidecekler. Aa, rushlıyorlar.
Their vehicle is smoking.
Allah Allah Allah, tepe nereden geldi? Abi uçmam lazım buradan. Lan dur, buradan değil. Uç ulan uç, yanıyorum. Aa, kaçın. Tamam tamam tamam. Ne? Oğlum ağaç var lan. Aa, hile mi bu ya? Anlamadım. Arkadaşlar bunu Platin ikide oynamıştık bu maçı. Şimdi de yüksek ranklı hesabıma geçeceğim. Bu arada adamın beş nokta yirmi iki K D'si varmış. O zaman size iyi seyirler şimdiden. Tamam, başladık bakalım. Arkadaşlar yüksek rankta biraz daha sıkıntı çekeceğiz gibi. Allah. Tamam tamam, sakin sakin. Canımız yok, acele etmeyelim. Aa, molotof atıyor. Hayır hayır hayır. Abi kit yok mu abi? Arkadaşlar şu sandıkta bazen kit çıkıyor. Benim killeri çaldılar mı ya? Kardeş gelme bir saniye. Ulan kit çıkmadı. Neyse bir dakika. Şu adrenalini bir basalım arkadaşlar. Yoksa öleceğiz valla. Burada biraz pusacağım ya. Yapacak bir şey yok. Geliyor. Gel kardeşim. Merhaba. O neymiş ya? Ulan adam kapıya sıkıyordu. Bir anda refleks attı ha. Az daha vuruyordu. Ulan helal lan Furkan. Oo, gördüm. Ulan ne yerde adam var. Aa, ağaçta. Şunu vurursam. Oy, son anda. Kardeş. Aha, o da bayıldı. Ulan ne yapıyorum? Arkadaşlar buradan oyunu açarız bence.
Kilimi çaldı mı? Çalmamış. Allah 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 Allah. Bir dakika. Sakin olun beyler. Wow. Adam iyi vuruyor he. Helal olsun Dayoli. Bekle. Ama yakın temas gireceğiz. Böyle uzaktan olmuyor kardeşim. Önce şu bombayı bir alıp hasar yemen lazım. Geldim ustam, geldim. Selamünaleyküm. Ulan M G'yi nereden buldun Larkon? Abbe kardeşim be. Acık da biz oynayalım şu M G'yi, ver bakayım. Başka bir şey yokmuş zaten. Nere sıkıyor bu ya? Evet, shot. Tamam. Yaklaşacağım. Böyle uzaktan uzaktan olmuyor. Fasulyem var mı? Var. Geliyorum geliyorum, bekleyin. Biraz sizin böyle bir ayarlarınızla oynayacağım da. Kusura bakmazsınız artık canım. Tamam, sakin olun. Abi şu sağdakini bombaya bayarsam çok güzel olur. Hatta tamam. Bayamasaydım oynayacaktım bu arada. Şunu da bombaya alalım mı uğraşmadan? Bekle. Önce bir molotof çıkış yönünü kapattık. Bir tane daha molotof. Tamam, köşeye sıkıştı. Şimdi sola bir tane daha bomba. Al bakayım. Ulan. Hayır. Tam reis, sakin ol. Terlettin bizi be.
Gel gel. Hadi bakayım. Eagle. Ah be Eagle'cım be. Ah be kardeşim be. Allah. Ulan daha bitmedi mi burası ya? Ya kardeşim beni bir salın artık, çıkayım şuradan ya. Neyse şunu da vuralım da hemen çıkalım. Ben anlamıyorum ya. Nereden çıkıyorlar bunlar bir anda? Nereden sıktı? Aa buradaymış. Gel bakayım. Lan. Lan silah almıyor. Lan ne oluyor? Aa. O ne ya? Arkadaşlar internetim gitti. Gel de sinirlenme. Şimdi monitöre kafa atmaya gidiyorum. Ulan bot muymuş? Beni heyecanlandırdın ya. Lan. Kardeş kaçma, sen bilin, geri gel bak. Loot lazım. Arkadaşlar bir loot şansımız vardı, o da gitti ya. Aha geliyor lan. Gel gel. Allah. Ay ölüyordum ha.
Abi. Diewro abi.
Kardeşim kardeşim aman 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 aman.
Abi.
Arkadaşlar valla mikrofonu açıp efendim dersem abi bitirme abi falan diyecek. Valla kusura bakmasın. <laughs> Maalesef çünkü loot lazım. Yani bu tuzağa düşmeyeceğiz. Zaten az daha vursaydı ölüyordum. O yüzden hiç gerek yok böyle şeylere. Ben lootuma bakarım bundan sonra. Valla mikrofonu açtığım an abi abi diyecekti. Vurma vurma diyecekti. O yüzden mecbur ben de mikrofonu açmadım arkadaşlar. Beleş arabam doldu. Ben daha ne isteyeyim ya. Şura bir yere bir şey mi hareket mi? Aa adam. Doğru görmüşüm. Ulan istesem böyle loot yapamazdım ya. A V M Groza ne? Hadi. Aa bunlar biraz önce vurduklarım değil mi? Kardeşim. Helal edin. Lootunuzu götürüyorum. Yapacak bir şey yok valla. Dur dur bana sıkma. Daha yeni geldim dur.
Ulan nasıl işlemedi ona ya? Nereye sıkıyor bu? Sağa bir yere sıkıyor. Aha. Gördüm seni. Hadi. Tamam, kör olduk, kör olduk, sıkıntı yok. Kardeş yeter be. Ne uğraştırdın be. Vallahi bırak da insanlar bir loot yapsın ya. Tamam arkadaşlar, burada başka işimiz kalmadı. O drop'taki de uçtu gitti herhalde ya, anlamadım ne yaptın. Benim şöyle yasnaya taraflarına girmem lazım yavaştan. Ulan ne araba geldi bugün. İki dakika yatırtmadınız şurada ya. Gördüm. Tek kişi herhalde. Sabit dur, sabit dur, zıplayıp durma ya. Adam hakikaten casus ya. Onda kamuflaj vardı, dur dur. A V M falan varsa mermi çekeriz. Ya oyunda herkes de A V M, A M R falan oldu ya. Böyle de çok tadı olmuyor arkadaşlar. Ah garibim, kar doksan sekizi varmış. Tamam, burası güzel. Aha. Ay, body ölmeseydi sıkıntıydı bu arada. Allah'tan tek yedi. Arkadaş olabilir bayıldığına göre. Sağda da var, gördüm onu. Nasıl ya? Yalnız kurt ha? Güzel. Bak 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 bak. Sis atıyor. Aa, molotof attı la. Oğlum kafayı mı yedin? Arkadaşına niye molotof atıyorsun? Yanlışlıkla attı herhalde. Yanlışlığın bedeli headshot. Kardeş. Arkadaşlar yavaş yavaş ortaya mı oynasak ya? Bak bak bak, adam uçuyor. Tamam, alan verdi zaten. Çatılardan böyle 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 Allah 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 Allah, tamam. Tamam tamam, sakin olun. Abi nereye gitsem? Şunu vurabilir miyim? Hadi be. Ulan benim anlamadım. Birincisini ıskalıyoruz, ikincisini hep vuruyoruz ya. İşte işi şansa bırakmamak lazım aslında da neyse. Artık ilerleyelim. Allah, adam çatıda. Hayır hayır hayır. Öldük.
Tamam, yaşıyoruz. Ee sonra? Lan yapma be. Onu vursam çok iyiydi. Abi niye pik dedim ya? İkinciye pik demesem. Ah be, gene gitti maç. Bakalım, artı otuz üç aldık arkadaşlar. Evet, yüksek ranktaki maçımız da bu şekildeydi. Şöyle sonuçlara dönelim arkadaşlar. Orada bir değerlendirme yapacağız. Evet arkadaşlar, on dokuz kill üç bin altı yüz elli dokuz hasarla çok güzel maçtı da. Ulan orada ikinciyi piklemesem yüzde yüz yaşardım da. Neyse arkadaşlar. Bu arada siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Biri Platin Ligi, biri de As Ligi. Ee, hangisini izlemek daha keyifliydi? Bence As Ligi ama ben bunu zaten biliyorum da arkadaşlar. Ya As Ligi'nde çok çok zor maç çıkıyor. Ama Platin Ligi'nde biraz daha kolay. Ee, yani benim zaman açısından hoşuma gidiyor. Yani zaman kazanıyorum. As Ligi'nde video çıkartmak gerçekten yani beş altı saatimi alırken Platin'de en fazla iki üç saatimi alıyor. O yüzden efendim ben yine Platin As karışık atmayı düşünüyorum. Yani hangisi çıkarsa artık böyle devam edebiliriz belki. Bu seriyi beğendiniz mi bu arada? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Yarınki videodan haberdar da olabilirsiniz. Cümleten iyi günler efendim. Haydi görüşürüz.